Merhaba sevgili gençler. Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda kimyasal tepkime ve denklemlerle ilgili soru çözümleri yapacağız. İlk sorumuza bakalım. Bir tepkimemiz var ve bu tepkimemizi en küçük tam sayılarla denkleştirmemiz isteniyor ve oksijenin katsayısı soruluyor. Ne yapacağız? Öncelikle tepkimemizi bir yazalım. Hemen buraya yazdık. Bakalım. Şimdi ne yapıyorduk? Maço kuralımızı hatırlayalım. Önce metal ametal, sonra karbon, hidrojen, oksijen. Metal ve ametalimiz olmadığına göre karbondan denklemeye başlıyoruz. Girenler kısmına baktığımızda iki karbonumuz var. Ne yapacağız hemen? Karbonumuza iki yazdık. Sırada kim var? Hidrojenlerimiz. Burada beş hidrojen, bir hidrojen daha altı hidrojenimiz var. Burada ise iki hidrojenimiz var. Ne yapacağız? Hemen hidrojenimizin başına üçü yazacağız. Hidrojenlerimiz de denklendi. En son oksijenleri denkliyorduk. Bakalım, burada bir oksijenimiz var. iki tane de burada var. üç oksijenimiz burada var. iki kere iki dört. dört oksijen burada. üç de burada. yedi oksijenimiz var. Ne yapacağız? Denklememiz gerekiyor. Burayı yediye tamamlayacağız. O halde burada bir oksijenimiz var. Ben buraya üç yazarsam üç kere iki altı, bir de burada yedi oksijenimiz olacak. O zaman tepkimemiz denk hale geliyor. O halde bizden oksijenin katsayısı sorulmuş. Diyeceğiz ki oksijenin katsayısı üçtür. Baktığımızda B şıkkını görüyoruz. Evet, ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda sabit hacimli bir kabımız var. Kabımızda N H üç gazımız var. Kap içerisinde N H üç ısı alarak N iki ve H ikiye ayrılmış. Bu şekilde bir tepkime gerçekleşmiş. Buna göre kap soğumuştur, gaz hacmi artmıştır, tepkime ekzotermiktir ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Bakalım, tepkimemiz endotermik bir tepkime, çünkü ısı alan bir tepkime. Isı aldığına göre tepkimemiz ne olacak? Ortamı soğutacaktır. O halde kabımız soğuyor. Gaz hacmi artmıştır denmiş. Sabit hacimli bir kaptan bahsedildiğine göre ikinci ifademiz yanlış olacak. Üçüncüsü tepkime ekzotermiktir denmiş. Baktığımızda tepkimemiz ısı alan bir tepkime. O halde endotermik bir tepkimedir. Üçüncü ifademiz de yanlış. Bizden doğru olan şık istenmiş. O halde doğru olan şıkkımız yalnız bir cevabı olan A şıkkımız.
Evet, diğer sorumuza geçelim. Sorumuzda yine bir tepkimemiz var. Denkleştirilmiş tepkimede bizden X maddesi istenmiş. Ne yapıyorduk? Verilmeyen maddeyi bulmak için girenlerde ne var ne yok yazıyorduk. Bir de ürünleri yazıyorduk. Olmayan maddeyi bulacaktık. Hemen tepkimeyi şöyle alta yazayım. Evet, tepkimemizde ne var ne yok şimdi bakacağız. Artı beş H iki O. Hemen girenlerimize bakalım. Nelerimiz var girenlerimizde? Kromumuz var. İki tane. Oksijenlerimize bakalım. üç kere iki altı, burada oksijenim var. üç de burada var dokuz. dört de burada oksijenim var. Toplamda on üç oksijenim var. Hidrojenlerime bakıyorum. üç kere iki altı, burada hidrojenim var. dört de burada var. on hidrojenim var. Bir de bir iyotum var. Evet, ürünlere bakalım. Bilinmeyen maddemden iki mol var. Ee, hidrojenime bakıyorum. beş kere iki on. on hidrojenim var. Oksijenime bakıyorum. beş oksijenim var. Bir tane de iyotum var. Şimdi bakalım burada olmayan ne var burada? Kromumuz bir kere yok. Öncelikle bu tarafımız, bu tarafta kromumuz yok. Yani iki X maddesi içerisinde bakalım. iki krom yok. Hidrojenlere baktığımda denk. Hidrojene ihtiyacım yok. Oksijene bakıyorum on üçe beş. O halde sekiz oksijene ihtiyacım var. İyotlarım denk. Demek ki benim iki X maddem krom ve oksijenden oluşacak. iki mol X buna eşitse ben X maddesini bulmak istiyorum. Hepsini ikiye bölerim o zaman. Buradan X'i krom ve dört oksijenden oluştuğunu buluyorum. O halde benim maddem kromattır diyorum. Ancak burada yük denkliğini de sağlamam gerekiyor. Çünkü yüklü e, bileşikli, şey, iyon, yüklü iyon kök bileşiklerim var benim burada. Yük denkliğini de sağlamam lazım. Hemen bakıyorum. Burada eksi bir yüküm var. dört çarpı eksi birden eksi dört. Toplam yüküm nedir? Eksi beş. Nerede? Girenlerde. Ürünlere baktığımda eksi bir. Yükler denk değil. Neye ihtiyacım var benim? Eksi beşi eksi bire eşitlemem için eksi dörde ihtiyacım var. O halde iki x maddesinden eksi dört geliyormuş. Tek x'ten ne gelir? Eksi iki gelecektir. Demek ki benim bileşiğim eksi iki yüklü bir bileşik olmak zorundadır. Maddem kromat köküdür.
Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuzda bizim iki tane denklemimiz var. Bunlar denkleştirilmiş tepkimeler ve buradan Y bileşiğini bulmamız isteniyor. Ancak ilk bileşikte de bir X'imiz var bizim bulmamız gereken. Öncelikle ilk bileşikten başlayalım nasıl bulacağımıza. Şöyle yazalım hemen. Neyimiz var neyimiz yok göreceğiz çünkü. Hesap yapacağız. Artı iki N O diyorum. Artı dört H iki O. Şimdi burada ne var ne yok hepsine bir bakalım. Girenlerde bakırdan üç, X'ten sekiz molüm var. Ürünlere bakalım. Ne var ne yok hemen. Bakırdan yine üç. E, azota bakıyorum. üç kere iki altı burada, iki de burada. sekiz. Oksijene bakıyorum. iki kere üç altı. üç daha üç ile çarparsam on sekiz. on sekiz oksijen buradan gelmiş. iki buradan gelmiş. yirmi dört de buradan gelmiş. yirmi dört. Hidrojene bakıyorum. dört kere iki sekiz hidrojenim var. Benim olmayanlarımı hemen bileşimde olmayanları tespit edelim ve bileşiğimizi yazalım. Yalnız bizim bileşiğimiz sekiz mol olarak verilmiş. Bakalım. Bakırlarımız denk. Bizim azota, oksijene ve hidrojene ihtiyacımız var. sekiz azot, yirmi dört oksijen ve sekiz hidrojen. Ben X bileşeni bulmak istiyorum. O halde diyorum ki her bütün e, elementleri sekize böleyim. X eşittir azottan yirmi dört bölü sekiz üç oksijenden, sekiz bölü sekiz bir hidrojenden oluşmuş. Peki bileşiğim nedir o zaman benim? H N O üç yani nitrik asittir. Bu kimdir? X bileşim. Alıyorum burada bulduğumu hemen burada yerine yerleştiriyorum. Diyorum ki üç H N O üç artı Y, bileşiklerimi yazıyorum hızlıca ve hemen ne yapıyorum? Burada var olanları, burada var olanları yazıp Y bileşiğimi bulacağım. Yazalım. Neyimiz varmış bakalım hemen. üç hidrojenimiz var. Azotumuzdan üç var. Oksijenimizden dokuz var. Bir de Y'miz var. Ürünlere geçelim. Bir alüminyumumuz var. üç azotumuz var. üç kere üç dokuz burada, üç de burada, on iki oksijenimiz var. Hidrojenimiz de üç kere iki altıdan. Evet bu. Şimdi hemen denkleyelim. Hidrojenden üç, burada altı var. Demek benim Y bileşiğinde neye ihtiyacım var? üç hidrojene ihtiyacım var. Azotlara bakıyorum. Azotlarım denk. Alüminyumum yok burada. Demek ki bir tane alüminyuma ihtiyacım var diyorum.
Hidrojenlere bak, pardon oksijenlere bakıyorum. Burada dokuz, burada on iki. Demek ki üç tane de neye ihtiyacım var? Oksijene ihtiyacım var. Bunları birleştirirsem ben alüminyum hidroksit bileşiğini buluyorum. Demek ki benden istediği bileşiğim alüminyum hidroksitmiş diyorum. Evet gençler, bu videomuzda kimyasal tepkimelerle ilgili soru çözümleri gerçekleştirdik. Diğer videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.